Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. yirmi yedi Ocak Salı gününe ait iddaa tahminlerinde yeniden karşınızdayım. Programda çok fazla maç yok. Bazı major lig maçları var. Ama biz tabii ki her zamanki gibi akşam seansına böyle güzel, e, üç tane tahmin hazırladık. Bu maçların ortak özelliği var arkadaşlar. E, bugün Avrupa'da oynanacak en yüksek gol yüzdesine sahip üç maçtan biri. Tabii ki iddaanın programına uygun şekilde. E, merak ediyorsunuzdur tabii ki bu tahminleri. Ben de sizlerle tabii ki birazdan paylaşacağım. O yüzden bugün başlığı biraz da böyle adaya doğru falan gittiğimizden dolayı İngiltere, işte bilmem ne, İskoçya, Galler taraflarına gittiğimizden dolayı krallar gibi atmayı da uygun gördüm. İnşallah bugün böyle üçte üç yaparız ve krallar gibi başlığına da yakışır bir şekilde imzamızı atarız diye düşündüm. Lütfen videoyu beğenmenizi de rica edeceğim sizlerden. Bu beni en çok mutlu eden şeylerden bir tanesi. Onun dışında başka bir isteğim ya da arzum yok. Pazartesi günleri ben genelde biliyorsunuz arkadaşlar dinlenerek geçiriyorum. Dün gruplarında da aynı şekilde devam ettim. Fakat plus tercihlerim devam ediyordu. Şimdi ben sizlerle plus tercihimi paylaşacağım. Ardından günün tahminlerine geçeceğiz. Öncelikle dün gruplarımda tatil yaptığımı bir kez daha vurgulamak isterim. Ben pazartesi günleri genelde dinleniyorum canlar. Fakat, e, gece N B A tercihlerimiz vardı. E, onların ikisi de geldi. Plus tercihlerdi tabii ki bunlar. Detroit Sacramento maçında sayı yağmuru oldu adeta. Keşke biraz daha yüksek baremlerden alsaymışım gibi düşünüyorum. Oklahoma Toronto maçında da Toronto'nun son zamanlardaki form grafiğini çok beğeniyordum. on beş sayı fark yemeyeceklerine inandım. Maçı bile <laughs> kazandılar adamlar. Olağanüstü bir sürpriz olduğunu söylemek isterim. İşte bu tercihler benim gruplarımda canlar. Ya ya bunları biz analiz ediyoruz, çalışıyoruz ve sonucun da bu şekilde yeşil olması gerçekten benim için gurur verici. Ama her zaman söylüyorum yani iyi kötüyü seyir seçeceksiniz yani. Dün gelmedin gruplarıma, hafta sonu gelmedin ama bugün gelmezsen çok şey kaçıracağını da söylemek isterim. Zira bugün gruplarımda çok güzel oyunlar olacak. Tabii gruplarıma nasıl katılacağınıza dair de videoda, videonun en son bölümünde size bilgi vereceğim. Ardından da vedalaşırız. Şimdi günün tahminlerine geçelim. Herkese şimdiden bol şans. Evet, İngiltere Amatör Ligi ile açılışı yapalım. Fareham Town'la Yate Town karşılaşıyor. E, istatistiklere baktığımda arkadaşlar savunmalar güven vermiyor. Zira artı otuz maçlık bir buçuk gol üstü serisi var. Yani bu maçta goller göreceğiz. Ben o yüzden her iki taraftan da gol bekliyorum. E, tahminim karşılıklı gol var. Oranda bir nokta elli beş değerlendirenlere hayırlı olsun.
Günün ikinci tahminindeyiz. Yine sizi İngiltere'ye amatöre götüreceğim canlar. Mareton Town'la Telford karşılaşıyor. Bana göre beraberlik zor. Özellikle ilk yarıdan zor. İlk takımdan bir tanesi bence devreyi önde kapatacaktır. Fakat şunu itiraf etmeliyim canlar. Ben bu maçta iki buçuk gol üstü düşünüyordum. Fakat iki buçuk gol üstünde şansımız neydi bizim? yüzde elli. Doğru mu? Peki çifte şansta yüzde şansımız kaç? yüzde altmış beş. O halde ben abi neden yüzde altmış beşi değerlendirmeyeyim ki? Oranlar da inanılmaz derecede birbirlerine yakınken. İlk yarı madem iki buçuk gol üstü bekliyorsun, değil mi? Yani genelde bu tür maçlarda ilk yarı gol çıkar. O zaman ben ilk yarı çifte şansı değerlendiririm. Yani mantık bu. O yüzden burada benim tahminim ilk yarı bir veya iki çifte şans oranda bir nokta otuz yedi değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün son tahmininde bu sefer İskoçya'dayız canlar. Hearts Killdee ile Spartans karşılaşıyor. Bu maçta da ciddi anlamda da gol serisi var. Diğer maçta da gol serisi vardı. İlk maçta da gol serisi vardı. Bunların hepsinde artı yirmi beş gol serisi var canlar. Ben yine bu maçta ilk yarı tempolu ve beraberlikten çok daha fazla ilk yarıdan bir tarafın öne geçmesini bekliyorum. Ama fakat az önce söylediğimi tekrar edeceğim. Bu maçtan da iki buçuk gol üstü bekliyordum. Ama işin matematiğine gitmek istedim. Zira oranlar birbirine inanılmaz derecede yakın. Hem matematiksel olarak şansımız yüksek hem de kazanma ihtimalimiz de daha fazla olacak. O yüzden tahminim ilk yarı bir veya iki çifte şans. Oranda bir nokta kırk üç değerlendirenlere hayırlı olsun. Çok çok sağ olun dinlediğiniz için. Tahminler güzel. Bence de çok sağlam. Hepsi gelirse üç orandan fazla yapıyor. Ee, inşallah kazanırız ve mutlu oluruz diye düşünüyorum. Ama tabii ki ana oyunlarımın hepsi, en önemli oyunlarımın hepsi gruplarımda olacak. E biliyorsunuz artık benim hem ücretli hem de ücretsiz gruplarım var. Ücretsiz gruplarımda sürpriz ve bomba tahmini sadece paylaşıyorum. Yüksek oranlı yani. Ama benim asıl oyunlarım ücretli gruplarımda. Yani kasa ikili, kale, iddaa, özel oyuncu ve plus tercihleri hepsi bunların hepsi ücretli gruplarımda. Ücretli desem de gözünüzü korkutmasın. Fiyat olarak gerçekten inanılmaz derece uygundur. Bunu söylemek isterim. Gruplarıma katılmak için bana Telegram'dan yazmanız lazım. Ben linkleri YouTube'da yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum. Ya da ekranda gördüğünüz kare koddan, e, bana ulaşabilirsiniz kamerayla okutarak. E, inşallah gününüz güzel geçer. Her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok iyi bakın. Ben Alper Forza.